Sorularla Risale sitemize gelen bir soru şöyle. Bir Nur talebesinin asıl vazifesi nedir?
Ya bir Nur talebesinin asıl vazifesi bütün mesaisini insanların imanını kurtarmak, imanlarına kuvvet vermek üzere planlaması. Ama bunu fiilen yapmasa da halen, değil mi? Ondan sonra niyeten, hedefen böyle bir şeyi kendi aleminde tutturması. Yani ben bu dünyaya niye göndermişim? Allah'ın nurunu, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın namı celini, değil mi? Bütün bu manadaki insanlara ulaşabildiğim yerlere bunu yaymaya çalışmak. Yani bu manada güzel bir şey var. Üstad Hazretleri onun için diyor ki Mirdal Alakası'nda, bu zamanda en büyük bir ihsan, bir vazife imanını kurtarmaktır. Başkalarının imanına kuvvet verecek bir surette çalışmaktır. Yani bir nur talebesinin şu anda en büyük vazifesi bu. Çünkü Allah'ın en büyük ihsanı bu. Bu zamanda imanını kurtaracak, başkalarının imanına kuvvet verecek şekilde çalışmak. Şimdi Üstad Hazretleri mesela bize verdiği bu şeylerden de şimdi abilerin genel manada oluşturduğu kaidelere bakalım. Bir nur talebesi mümkünse haftanın 7 günü varsa yani bir fazlasıyla derse gitmek. Yani 4 gün mümkünse kendisini bu manada derslere atacak şekilde yapmak. Çoluk çocuğunu ihmal etmeden çevresini, akrabasını, anne babasını neyse varsa ihmal etmeyecek şekilde, onların da gönlünü alacak şekilde derse gitmek. Onların yanında da olduğu vakitte de yine onlarla imani noktada beraber olmaya çalışmak. Şahsi yemesi, uykusu, içmesi, konuşması gibi şeyler yine de elhamdülillah hem Şemail-i Şerif dediğimiz Efendimiz Aleyhisselam'ın yaptığı şeyler içerisinde hem de üstadımızın hayatı içerisinde hem de kutlu zatların hayatlarında bunu devamlı görebiliyoruz. Mümkünse teheccüd namazını bir nur talebesi, çünkü örnek ya. Çoluk çocuğu bunu örnek alması lazım. Çevresi bunu örnek alması lazım. Bu da elinden geldiği kadar doğru şeyleri yapacak, yanlış şeylerden de kaçınacak.
Yani her anne baba bir eğitim videosu gibi, yani sürekli çocuklar izliyorlar.
Öyle.
Her şeyi onlardan alıyorlar.
Enteresandır. Nefis öyle bir şey ki Adem kardeş. Yani sen yaptığın doğrular da alıyor ama asıl yanlışlarına nazar şey yapıyor. Herhangi bir zaman desen ki şöyle bir yanlış yaptın, yapma bir daha. Sen de geçen öyle yapmışsın diyor.
Evet.
Tabii çocuğa diyorsun ki bak ayakta su içme. Sen de geçen içtin. Sen oysa belki 100 defa yerde oturarak içmişsin. Belki 100 defa, bir defa da acilen var diye suyunu ayaktayken ki o da yani bu manada zaruret durumlarında yani sünnete mugayirdir denmez ona.
Hı hı.
Ama o onu alıyor. Onun için çok ciddi mana dikkatli olmak icap ediyor.
Evet.
Cemaat namazlarına azami derecede evdeysek, evde değilsek dışarıda, medresede ya da camilerde kılmaya çalışmak. Mümkünse yani pazartesi ve perşembe oruçlarına mümkünse dikkatli olmaya çalışmak. Bunlar da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bize tevarüs etmiş olan şeyler. Bunlar da bu manada şey yapacağız. Ondan sonra uykumuzu nizama, intizama alıp ibadetlerimize, hizmetlerimize bu gibi şeylerin de mani olmamasına çalışmak icap ediyor. Bir Nur talebesinin asli vazifesi bunlar böyle sırasıyla şey yapar.
İfrattan, tefritten kaçınmak her türlü olayda.
Kaçınmak. Evet. Evet.
Evet, Allah razı olsun abi.
Amin.